Günaydın arkadaşlar. Herkese iyi bir pazarlar. Dün verdiğimiz kupon tuttu şükür. Dün üç tane kuponum tuttu. Bayağı iyi geçti benim için. İnşallah oynayan varsa bol şanslar. Dün şans yanımızdaydı. İnşallah bugün de öyle olur. Arkadaşlar gruplarda, Facebook'ta, Telegram'da, Twitter'da takip ederseniz anlık kupon paylaşımları kasa katlayabilirsiniz. Dün üç maç vermiştim. Bir Young Boys yener, Royal Antwerp yener ve özellikle bundan handikap yapacağını söylemiştim. Sağ olsun Samsun maçında çok üst geçeceğine inanmıştım, söylemiştim. Beşiktaş'ın üst, Monaco'nun üst, Sakarya'nın üst olacağını söylemiştim. Ve yani yedi maçın oranı çok büyük bir oran yapıyordu. Ayrı ayrı verdik. İkisini birleştirip oynayanlar da varsa bol şanslar. Özellikle dün Royal Antwerp'i ve Young Boys'u çok rahat yeneceğini söylemiştim. Benim açımdan iyi oldu. Bugün de arkadaşlar size güzel bir kupon çıkarttım. Oranı artırmak açısından bir maçı yener ve üst koydum. Kuponumda e, sekiz liraya yakın bir oran yaptı. Ben e, Stuttgart Leverkusen maçında Leverkusen'in yenip ve üst olacağını tahmin ettim. Düşündüm daha doğrusu. Leverkusen iyi gidiyor Xabi Alonso'yla. Bayağı Münih'te dağıldı, darmadağın oldu dün. Stuttgart'la aralarında beş puan var. Stuttgart'ta üçüncü ama Leverkusen yenip devam edeceğine inanıyorum. Bu maçın üstü olacağını tahmin ediyorum ama ben Leverkusen tarafından kullandım şansımı. İki takım da çok formda. İki takım da çok iyi. Ya üst üst ya üç buçuk üst koyun arkadaşlar ya da ben e, Leverkusen yener üste gittim. üç buçuk üstü de aynı oran hemen hemen. iki lira aralarında yirmi kuruş oynuyor. Çok formda Leverkusen. Ve ben Celtic maçını üst koydum. Clermont Celtic güzel bir oran yapıyor. Celtic'in Feyenoord'da Şampiyonlar Ligi maçı var. Hiçbir amacı kalmadı. Bir puanı var. O yüzden hafta içi maç olan takımlara pek girmek istemiyor ama Celtic'in pek şeyi kalmamış. Bir de arkadaşlar Mechelen Kulüp Brugge maçı var. Kulüp Brugge'ü yener üst koyacaktım ama üstü çok güzel bir oran. Yani üstüne bile çok güzel bir oran veriyor. bir yetmiş gibi bir oran veriyor. Bu üç maçı oranı sekiz lira. sekiz lira evet. Leverkusen yener üst, Celtic üst, Kulüp Brugge üst. Kulüp Brugge'ü yener üst koyup da Leverkusen'i üst koyabilirsiniz ya da üç buçuk koyabilirsiniz. Bu üç maç için hemen gidip geldim. Alternatif e, oranlar yapacağım tabii ki.
Ve bugün İngiltere Ligi zevkli geçiyor arkadaşlar. Dün Aston Villa bak liderliğe herhalde yükseldi bakalım. Arsenal'i yendi. bir sıfırla. Ama Arsenal çok kaçırdı yani. Şimdi hakkını vermek lazım. Karşı karşıya çok kaçırdı. Bakalım. Aston Villa otuz beş olmuş. Liverpool otuz yedi, otuz altı, otuz yedi, otuz altı, otuz beş. Çok mükemmel. Tottenham yenerse burada otuza geliyor. Newcastle da iyi takım. Bu maçın da çok zevkli geçeceğini tahmin ediyorum. Ama Tottenham son beş maçı çok kötü. Bir üst üste aldı aldı aldı. Sonra <clears throat> üst üste yenildi yenildi yenildi. Evet. Güzel geçecek bu maçta. Ben Lyon maçına biraz odaklandım. Lyon yener mi? Yani bir galibiyet alır, on puana çıkar mı dedim ama herhalde o da yenmek isteyecektir. Yener herhalde. Bakalım arkadaşlar. Belçika Ligi'nde Anderlecht Standard diye maç var. Orada zevkli geçer. Genk var arkadaşlar. Genk bu takımı yener. A S U P'ni. Genk de iyi bir takım. Genk de yener. Aslında Belçika Ligi'nde sadece Belçika Ligi'nde güzel maçlar varmış. Kupon da burada yapılırmış. Almanya ikinci Ligi'nde Aston Kiel Düsseldorf'la oynuyor. Aston Kiel ikinciliği verdi mi acaba? Geçen hafta Düsseldorf'la oynuyor. Aston Kiel'e niye bu kadar, bu kadar oran vermiş? Deplasmanla oynuyor. Aston Kiel ikinci, evet. Fortuna Düsseldorf yenerse potaya girecek. yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, onu geçecek. Ha, güzel maç. Zevkli maçmış. Arkadaşlar hepinize bol şanslar. Görüşmek üzere. Hafta içi güzel Şampiyonlar Ligi maçı var. <clears throat> Zevkli geçecek. İnşallah kazançlı geçeriz. Bol şanslar.